Arkadaşlar göster birlikte editleri nasıl yaptığımı göstereceğim. Daha kolay kamera ayarı, bulut ayarı, onları falan göstereceğim. Yani çok güzel bir video olacak. O zaman video başlayalım. Şimdi arkadaşlar şimdi ilk olarak böyle burada edit çekmek istiyorsunuz. Ama böyle böyle çekiyorsunuz. Böyle yamuk yamuk oluyor. Bunun bir çözümü var. Bakın. Buradan ayarlara geliyorsunuz. Setting değil. Setting. Bir dakika. Setting. Burada ayarlar çıkacak arkadaşlar. Buradan böyle gideceğiz. Gideceğiz. Follow jump. Follow jump'dan şu head. Head. Head yapıyoruz. Mesela bir dans yapalım. Bakın. Böyle dik tutarsınız arkadaşlar. Böyle. Kafanız. Hayat seçebilirsiniz. Siz isterseniz seçebilirsiniz. Bakın ne güzel duruyor. Değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar, şimdi size bir özellik daha göstereceğim. Bir dakika, şundan çıkalım. Şimdi arkadaşlar. Mesela arkadaşlar böyle hani siz böyle diğer böyle şeylerde böyle videolar çekiyorlar ya arkadaşlar. Böyle karanlık yapıp da yapıyorlar onu. Şimdi arkadaşlar şuraya gidiyoruz. Gidelim hemen. Arkadaşlar buradan, evet arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar ayarlara gelip, ay dur, ayar değil arkadaşlar, ampule tıklıyorsunuz. Ya. Evet arkadaşlar, buradan Dawn'ı seçiyorsunuz. Ve bakın arkadaşlar, gece oldu. Hatta arkadaşlar buradan en sona geliyorsunuz. Ana. İşte buradan burada şey detayı da seçebilirsiniz. Ne detayıydı o? Böyle yerlerin detayını da seçebiliyorsunuz burada. Böyle seçebilirsiniz. İstediğiniz rengi seçin. Ben tabii ki turuncu seçeceğim. Kırmızı mı? Ben turuncu seçtim arkadaşlar. Siz istediğiniz rengi şuradan seçebilirsiniz. Sonra arkadaşlar en alta kaydırıyoruz. Clut. Buradan arkadaşlar mavi yerine böyle pembe yerine gelip bu rengi seçiyorsunuz. Bulutlar bakın pembe gördüğünüz gibi. Baya güzel arkadaşlar. Sonra bir dans böyle yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bakın. Çok güzel edit oldu bence arkadaşlar. Böyle videolar falan çekebilirsiniz. Editler çekebilirsiniz. Ben de şu an arkadaşlar iki tane edit çektim. Böyle işte yapıyorum ben editleri. Artık böyle yapacağım. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Yahoo!